Bu bugünün ikizler aşk falı tahmini. 21 Mayıs 22 Haziran tarihleri arasında doğanlar bu burçta yer alır. Aşk ve duygusal istikrar ikizler için önemlidir. Ancak hayatlarının diğer alanlarında istikrarlı olmak için en çok ihtiyaç duyulan burç değildir. Jüpiter gezegeninin bugün burcunuza göre sunduğu konum nedeniyle önümüzdeki birkaç günün karmaşık, sinirler, tartışmalar ve belirli bir derecede cesaret kırıcı olabileceği sonucuna varılabilir. Her şeyi bu kadar ciddiye almayın ikizler dostları, çünkü kan nehre ulaşmayacak, sorunları dramatize etmeyin, çözülecek diye büyütmeyin. Bu sadece bir sabır meselesi ve doğru kararlar vermek. Partneriniz olmadığı için onların desteğine güvenemiyorsanız, kesinlikle istekli aileniz veya arkadaşlarınız vardır. Geçmişten gelen bir ilişki açısından olabilecek ve olmayacak bir şey üzerinde durmayın, her zaman ileriye bakmanız gerektiğini bilirsiniz, geriye gidemezsiniz, bu yüzden bunu düşünmek için uğraşmamak daha iyidir. Aşkta, uzaklıklar ve yeniden birleşme olasılıkları sizi çok etkiler. Ancak dikkatli olun, geleceğe bakmak daha iyidir. Bekar kadınlar için aşk falı ikizler kadınının kendisini şaşırtan ve her zaman kendisine dönen birine ihtiyacı vardır. Bunu bulmak kolay değil. Ancak bugün biri sizi şaşırtabilir ve sizde belirli bir ilgi yaratabilir. Hayatı coşkuyla almalı ve sizinle tanışmak niyetiyle size yaklaşan o adama bir şans vermeye kendinizi teşvik etmelisiniz. Bu kadar güvensiz olmamalısın ve geçmişte aşkta tekrarlanması gerekmeyen kötü deneyimler yaşadın. Artık deneyimli ve çok daha olgun bir kadınsınız. Kendinize ve olanaklarınıza güvenin ve bu fırsatın elinizden gitmesine izin vermeyin. Bugün hayatınızda belirli kararları yansıtmak ve almak için zaman ayırmalısınız çünkü sadece günlerin geçmesine izin veriyorsunuz ve ihtiyacınız olan değişiklikleri yapmıyorsunuz. Genel olarak hayattan bahsediyorum ama özellikle şu anda çok ilgilendiğiniz aşktan. Bugünün ikizler burcu, sahip olabileceğiniz sinirlere ve olası tartışmalara rağmen durumun olumlu olduğunu söylüyor. Erkeklerin kapınızı çalmasını beklemeyin. Birini fethetmek istiyorsanız önce daha fazla etkileşime başlamalısınız. Son zamanlarda çok sadeleştiniz ve birkaç geziniz aynı ortama odaklandı. Ortamınızı değiştirmenizi ve böylece yeni insanlarla tanışmanızı tavsiye ederim. İkizler adamı için bugünün ücretsiz tahmini ikizler erkeğinin bugün kaybolması ve kişisel durumu hakkında biraz gergin olması mümkündür. Hayatta düşündüğün kadar kötü durumda değilsin ve aşkta, büyük olasılıkla, kimsen yoksa, sahip olduğundan daha iyi hissedersin. Astrolojinin ve dolayısıyla burç tahmininin bize söylediği gibi, hayatınızın diğer konularında sakin olmalısınız. Siz ikizler erkeklerinin beklemeden arzularınıza ulaşmak istediğinizin farkındayım ama bugün aşk havuzuna atlamak için pek doğru bir gün değil.
Bir başkasının arkasında aşık olabilir veya birinin sizin tarafınıza geri gelmesini isteyebilirsiniz. Ancak yıldızlar bize beklemeniz ve durumları hızlandırmamanız gerektiğini, çünkü bunu yaparsanız sonucun olumlu olmayacağını söylüyor. Bekarlar için bugünün burçları ikizler bekarları aşk, zevk ve ilişki arayışında devrim yarattı. Doğal olarak tüm arayanız aynı şeyi aramıyor ama süreci anlamanız için size anlatıyorum. Size hayatınızın aşkını bulmaktansa düzensiz ilişkiler için daha iyi bir zamanda olduğunuzu söyleyebilirim. Bu onlardan birinin onu bulduğu anlamına gelmez. Sana trendi gösteriyorum. Duygusal maceralara atılmanın zamanı değil ama belki de yeterli güce sahip olmaları için birkaç hafta beklemek gerekebilir. Burada size her zaman doğruyu söylüyorum ve bu yüzden bugün size harika bir burç tahminiyle görüşünüzü vermiyorum. Ben size yıldızların burcunuza göre konumuna baktığımda ne gördüğümü söylüyorum ve onlar bana o daha hayırlı günler geldiğinde sakinleşmemi ve eğlenmemi söylüyorlar. Bir partneriniz varsa, hayatınızdaki sorunlar asla bitmeyecek. Zorluklar ve ilerlemeler dayatan bir kişi olduğunuzu gösteren belirtiler. İçinde olmayı durdurabilecek şey aşktır. Partnerinizin sorumluluklarınızı ve bununla birlikte sorunlarınızı paylaşmasına izin vermelisiniz. Onları çözmene yardım etmeme izin ver. Çünkü bu, tüm çözümlerinin bir parçası. Partneriniz yoksa, ilgilendiğiniz kişiye doğru son adımı atmadan önce, o kişinin beklediğiniz kişi olduğundan emin olmalısınız. Bir serap, güzel bir serap değil de, sonunda bir serap etseniz, kendiniz cevaplamalısınız. Sevilmek için acelen var ama bu yanlış bir adım atmayı haklı çıkarmaz. Sizi bükmeye kararlı olan ortakları kabul etmeyin. Çünkü kimse tarafından yönetilmek için doğmadınız. Adil tamamlayıcınız olabilecek birini bulana kadar yalnız devam etmek daha iyidir. Bugün de, yıldızlar, başka bir uzun mesafe için kendi çabalarınızla ilerleyebileceğinizi biliyorlar. Bugün bir gezi düşünmek için iyi bir gün. Mesafeyle ölçülen yolculuklardan değil, içimize giden ve bizi yüreğimizin gizlediği şeylerle yüzleşmeye götüren, o kadar derin ki, o sırları bizim bile yorumlayamayacağımız yolculukların. Orada onu bilmek seni daha özgür kılacak bir şey var. Bir ilişki içindeyken birbirinize hayır demek iyidir. Aşkın yoğunluğu ne olursa olsun bağımsızlığımızı kaybettiğimiz düşüncesini bir kenara bırakmalıyız. Herkes sevdiği ve sevmediği şeyleri korumalıdır. Kendi bakış açımızı korumak sağlıklıdır, çünkü onlarla ilişkinin güçlü olduğunu ve özgürlüğe saygı duyduğunu gösteririz. Para sihirle yaratılmaz. Maddi kazancın kendi mekaniği ve sırları vardır ve tüm yıldızlar bile bu işi sizin için yapamaz. Öyleyse kalk ve git, gelmeyecek sihirli bir çözümü beklemeyi bırakmalısın. Çalışma ve çaba zamanı, çünkü zaten yeteneğiniz ve hırsınız var. Bugün dikkatli olmalısınız, çünkü trendler hassasiyetinizin zirvede olacağını gösteriyor. Küçük uyaranlar duygularınızı şiddetle açığa çıkarabilir.
Çatışmalardan kaçının veya nostaljiye kapılıp gidin. Ölçü ve öz denetim zamanıdır, çünkü ruhsal dengeniz esastır. Her şeye sahip birine ne alacağınızı bilmek zor. Ama çözümüm var. Ona hiçbir şey vermeyin. Sahip olmadığın tek şey hiçbir şey değil. Güçlü Mars'ın uzun bir sezon boyunca burcunuzda hareket etmesiyle ihtiyacınız olan her şeyi hayatınıza çekme yeteneğine sahipsiniz. Ancak bu yeteneğin lehinize çalışması için, olumlu düşüncelerin size gelmesi gerekir. Her şeyi kendi başınıza yaptığınızı görseniz bile, almak istediğiniz destek olmadan bu hafta kendinize yardım edebileceksiniz. Ve bu küçük bir şey değil. Tek ihtiyacın olan bu. Günün ipucu, adım adım. Atlamaya çalışmayın, aksi takdirde labirent çözülmeyecektir. Bugün için şanslı sayılar, 5, 15, 16, 19, 27, 30. Bugünün İkizler Burcu ipuçları. Burçtaki tüm işaretler, doğum tarihine göre 3 dekana bölünmüştür ve bu, her biri için bugünün burcunun özel tahminidir. 1. dekanlık, 21-31 Mayıs, çok fazla konuşmayın çünkü bu yorumların nereye gideceğini bilmiyorsunuz ve size sorun ve yanlış anlamalar getirebilirler. İkinci dekan, 1-10 Haziran, İkizler Burcu'nu, sözde arkadaşlıklardan kaynaklanan küçük ihanetlerin yolda olabileceği konusunda uyarır. Üçüncü dekanlık, 11-20 Haziran, bugün, sebepsiz de olsa sizi kıskanan üçüncü şahıslarla özel olarak ilgilenme ve bekleme günüdür.